İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Askıda Fatura projesi için Q R kodu okutarak umudu paylaşın, değişimi başlatın sloganıyla interaktif ve farkındalık yaratan benzersiz bir tipografik Q R kod tasarladık. Askıda Fatura nedir? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin başlattığı Askıda Fatura projesi, ihtiyaç sahipleriyle yardımseverleri buluşturan bir dayanışma hareketidir. Bu proje sayesinde yardımseverler, ihtiyaç sahiplerine yardım eli uzatarak İSKİ ve İGDAŞ fatura ödemelerine destek oluyorlar. Özenle tasarladığımız tipografik Q R kod projemizin temelinde sanat ve dayanışmayı bir araya getirmemiz yatıyor. Kreatif süreçte her kelimeyi özenle seçtik ve kampanyanın anahtar kavramlarıyla Q R kodumuzu tasarlayarak hayata geçirdik. Kampanya çıktılarımız İstanbul'un dört bir tarafında yayınlandı. Statik ve dijital ekranlarda, Giant billboardlarda, metro ve metrobüslerde de yayınlanarak şehrin her yerinde geniş kitlelere ulaştı. Oldukça dikkat çeken projemiz tüm İstanbul'da büyük bir ilgi gördü ve farkındalık yarattı. Tarama kolaylığı sayesinde de birçok ihtiyaç sahibine umut oldu ve ödenen faturalarla dayanışma ruhu desteklendi.